Yine bir video sorumuz var, görelim.
Aleyküm hocam, benim adım Ömer Asaf. Hocam benim size bir sorum olacaktı. Hocam bizi Allah yarattı. Ama İhlas suresinde Allah doğmamış doğurmamıştır yazıyor. Peki Allah nasıl oluştu?
Evet hocam, Allah nasıl oluştu e, diye sordu kardeşimiz.
Evet.
Çocuklara ya da bu tür sorulara Allah'ın varlığını nasıl anlatmalıyız hocam? Buyurun.
Muhsin Bey, bu soruya gelin İmam-ı Azam'la İmam-ı Şafii ile cevap verelim. İmam-ı Azam Hazretlerine birileri geliyor. Bunlar inançsız insanlar, ateist insanlar. Ee, İmam-ı Azam Hazretleri diyor ki ya gelin bu soruyu bana bugün sormayın. Biraz zihnim meşgul. Denizde bir gemi giderken e, efendim yolcular perişan durumdaymış, kaptanı da yokmuş bu geminin filan. Tabii bu ateist insanlar <laughs> diyorlar ki ya, ya bunların en büyük hocası bu ya, şu, şu söylediği lafa bak ya. Yani denizde gemi gidiyormuş, kaptanı da yokmuş, tüccar yolcusuymuş. Onların hali nasılmış, onu düşündüğü için sorumuza cevap veremeyecekmiş ya. Bu nasıl iş diyorlar. İmam-ı Azam Hazretleri cevabı yapıştırıyor. Demek denizde kaptansız gemi olmaz, öyle mi? Bunu kabullenemiyorsunuz. Akıllara hayranlık, fikirlere durgunluk veren bu düzene, bu aleme ne dersiniz yani? Bir kaptansız gemi olmuyor. Yöneticisi olmayan bu kainat nasıl olur başına buyruk? Bu sefer böyle sual soranların dilleri boğazlarına akıyor. Yine bu ateist grup İmam-ı Şafii Hazretlerine gidiyor. Bize Allah'ın varlığını anlat. O da diyor ki bir dut ağacı. Dut ağacının yaprağını keçi yiyor, süt yapıyor. Arı yiyor, bal yapıyor. İpek böceği yiyor, ipek yapıyor. Ben bu düzeni Kur'an'a inanıyorum, ona bağlanıyorum diyor. Ahmet bin Hanbel Hazretlerine bakın. Bu ateist grup ona varıyorlar. O da diyor ki Bir böyle mermer kaplanmış bir şey, mermerle kaplanmış. Onun altında bir beyaz tabaka, onun içinde de bir sarı altın top. Onun merkezinde canlıyı yaşatan kudrete inanıyorum ben. Yani yumurtayı tarif ediyor. Bakın, yumurta dışında bir mermer kaplama, içinde bir beyaz tabaka, o beyaz tabakanın içinde de bir sarı altın top.
Ya.
Onun merkezinde canlıyı yaşatana inanıyorum ben diyor.
Ya.
Yani akıllara hayranlık, fikirlere durgunluk veren bir alem düşünün. Zerreden küreye, minimumdan maksimuma, maksimumdan minimuma, akıllara hayranlık, fikirlere durgunluk veren bir düzen var, bir ahenk var. E buna nasıl tesadüf diyeyim ya?
Ya.
Buna nasıl başına buyruk olmuş diyeyim ben? Yani şurada güzel bir yazı var. O yazıyı bir yazan var. O yazı kendi kendisine yazılmamış. Şurada güzel bir mimari eser var. Bir Süleymaniye Camii var. Ya o Süleymaniye Camii'ni Mimar Sinan yapmamış ya o. Zaman içinde oluşmuş. <laughs> Böyle dersem vah vah yazıklar olmuş ya. Adam, adamın aklı gitmiş ya. Şuna bak. Süleymaniye Camii kendiliğinden oluşmuş. Kubbesi, minareleri böyle bir mimar tarafından planlanmamış da kendi kendine oluşmuş desem vah vah diye insanlar üzülürler, acırlar. Demek istediğim yani çimen yaprağından güneş sistemine kadar her yerde, her şeyde Allah'ın ilmini görüyoruz, kudretini görüyoruz, sanatını görüyoruz ve o yüzden biz eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Allah'ım şahitlik ederim, şahit. Yani şahidim. Niye şahidim? Yani zerreden küreye, kendi vücudumdan dış dünyama kadar milyarla delil var. Kudretini ızhar edip hem ol celil, birliğine bunları kıldı delil. Ebedi varlığının şahidi dağlar, taşlar, en küçük zerrede Allah'a giden bin yol var ve gören gözlere delil sermededir. Ebedi varlığının mührünü göstermededir. Ee, Yani Lokman Aleyhisselam oğluna diyor ki la tüşrik billah, oğlum Allah'a eş koşma. İnne şirke le zulmün azim. Oğlum şirk en büyük haksızlık. Yani bu kadar delil nasıl inkar edilir ya? Nasıl inkar edilir? E bunu yapan zulüm yapıyor, haksızlık yapıyor. Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.